Merhaba arkadaşlar, güncel bir YouTube videosuyla birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu sizin de devamlı sorduğunuz ve merak ettiğiniz ısıtıcı kullanmadan oda sıcaklığında bakabileceğiniz balıklar nelerdir, bunlarla ilgili bir video çekiyorum. Bu videolar tamamen kendi tecrübelerimden elde ederek çektiğim videolar. Yani bu balıkları ben besledim, tecrübe ettim ve video olarak çekerek sizlerle paylaşıyorum. Isıtıcı kullanmadan bakabileceğimiz ilk balığımız neymiş bir bakalım.
İlk balığımız Japon balığı. Eğer akvaryumunuzda ısıtıcı yoksa size ilk önerebileceğim balık Japon balığıdır. Bu balıklar tamamen serin su balıklarıdır. Japon balıklarınızı on sekiz ile yirmi dört derece arasında oda sıcaklığında bakabilirsiniz. Bu güzel sevimli canlıları beslemekten oldukça keyif alacaksınız.
Evet, videoda izlediğimiz gibi ilk balığımız Japon balığı. Oldukça sevimli bir balık. Hobiye başlayan herkes zaten bir kavanozda veya bir fanusta Japon balığıyla başlıyor. Bakımı kolay diye bilinen bir balık. E, kavanozda veya fanusta balık beslenmez. Bununla ilgili zaten videolarım var. Ama ısıtıcı kullanmadan, yani ısıtıcınız yoksa ısıtıcı kullanmadan büyük bir akvaryumda Japon balığı besleyebilirsiniz. Bu kendi tecrübelerimde elde ettiğim bilgidir. Şimdi ikinci balığımız neymiş? Bir de buna bakalım.
İkinci balığımız zebra danio balığı. Zebra danio balığı daha önce beslemediyseniz size önerebileceğim güzel ve sevimli bir balık türüdür. Akvaryum içinde oldukça aktif ve çok hareketli canlılardır. Renkleri oldukça güzeldir. Sarı, mavi, mor, kırmızı, yeşil ve daha birçok rengi vardır. Eğer akvaryumunuzda ısıtıcı yoksa ve balıkların bulunduğu oda soğuk değilse kolaylıkla bu güzel balık türünü besleyebilirsiniz.
İkinci balığımız da videoda gördüğümüz gibi zebra danio balığı. Bu balık da gerçekten çok sevimli bir balık. Yani daha önce bu balığı beslemediyseniz beslemenizi öneririm. Ben bir kere besledim. O kadar değişik bir karakteri ve e, akvaryumda hareketleri var ki anlatamam. Akvaryumda çok hızlı hareket ediyor. Böyle zebra gibi desenleri var, siyah siyah. Oldukça sevimli bir balık. Şimdi üçüncü balığımız neymiş? Bir de buna bakalım.
Üçüncü balığımız koi balığı. Koi balıkları Japon balıklarıyla çok karıştırılsa da iki farklı balıktır. Koi balıkları da Japon balıkları gibi serin sularda yaşayabilirler. Bu balıklar çok fazla büyüdüğü için koi balıkları için büyük akvaryumlar seçmenizi öneririm.
Videoda gördüğümüz gibi üçüncü balığımız koi balığı. Koi balığıyla Japon balığını çok karıştırıyorlar ama baktığımız zaman dikkatli bir şekilde ayırabiliyoruz bu iki balığı. Çünkü kuyruk yapıları çok farklı bu balıkların. Koi balığı da ısıtıcı olmadan besleyebileceğimiz balıklar arasında. Hatta süs havuzlarında genellikle koi balıkları olur. İyi gözlemliyorsak bunları görebiliriz. Dördüncü balığımız neymiş? Bir de ona bakalım.
Dördüncü balığımız cüce vatoz. Cüce vatozlar akvaryum için gerçekten çok faydalı canlılardır. Akvaryum içinde balıklar tarafından yenmeyen balık yemlerini ve yem artıklarını yerler ve akvaryumda oluşan yosunları tüketirler. Eğer akvaryumunuzda ısıtıcı yoksa ve akvaryumunuzun bulunduğu ortam sıcaksa cüce vatoz besleyebilirsiniz.
Dördüncü balığımız da videoda gördüğümüz gibi cüce vatoz balığı. Cüce vatoz balığı da gerçekten oldukça sevimli ve akvaryum için faydalı bir balık diyebilirim. Akvaryumunuza attığınız yemleri balıklarınız yiyor ama yenmeyenleri, yani dibe çöken, yenmeyen balık yemlerini cüce vatozlarınız yiyerek akvaryumunuzun suyunu koruyor, daha temiz yapıyor diyebilirim. Akvaryum camında oluşan yosunları da yiyor. Böylelikle camları temizleme sorunumuz da kalmıyor diyebiliriz. Şimdi beşinci balığımız neymiş? Beşinci balığı plati balığı. Plati balığı besleyen hobidaşlarım, arkadaşlarım bilir. Oldukça sevimli bir balık diyebilirim. Lepistes molly gibi canlı doğuran grubuna giriyor. Eğer akvaryumunuzun bulunduğu ortam soğuk değilse, yani yirmi iki yirmi üç derece oda sıcaklığındaysa akvaryumunuzun bulunduğu ortam, plati balığı da gönül rahatlığıyla besleyebilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.